Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Şu telefon şarjını takayım. Bu arada burada Semih de var arkadaşlar. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Değil mi Semih?
Evet.
Like da atsınlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi geçelim videomuza arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu Fang'i yenilen karakterin Fang'in animasyonunu izleyelim arkadaşlar.
Hepsipay'den yepyeni bir alışveriş yöntemi.
Reklam yapalım.
Hepsipay cüzdanımla hemen al.
Şimdi geçelim arkadaşlar. Şurayı büyütelim. Tick, Fang Mortis vs göremedim ama geçti.
Buenas noches.
El Primo'muz var. Yine kaslı kılı.
Fear the fang.
Bunlar şimdi şöyle.
Enjoy it while you can. Showtime.
Fang mi Ömer, El Primo mu? El Primo kanka.
Punch, punch, punch.
Fang tekmeye koydu mu uçar. Piper geldi.
You're the adversary.
Uç uç.
You're so corny.
Oğlum şey Mortis korkar lan. Oğlum Fang biraz daha el hareketi mi çekti lan?
Come get it.
Bunu çekti.
This ain't my first rodeo.
Tik geldi kardan adam. Tik yener lan. Yok, tik yenecek gibi. Tik yenecek gibi evet. Ben de Semih çağırayım arkadaşlar.
You have been bested.
Geldik arkadaşlar. Şimdi Semih geliyor.
Yani.
Gelsene Brawl Stars animasyonları.
Your soul is mine.
Bu ne lan? Bakın. Şurada şey var.
Evet. Bir tanesini de
Oğlum abone ol yazsaydı lan. Onu koyacağını.
Evet.
I'm ready to serve. Ready for another?
O ne lan?
Ay.
He, şey oynuyorlar, ödül avı.
Öldür abi.
Ödül avındaki mavi şey Mortis geldi ve onun hepsi kafasına
Lan kanını çıkardım.
Onun her şey değil mi? Anlamadım, ödül avı mı oynuyorlar acaba?
Evet abi, bunlar bu ödül avı.
Keltoş.
<laughs> Amına koy. Ya artık saçım uzadı ya, ne keltoşu.
Harbi lan bir aralar saçını kestirmiştik, kel olmuştu lan. Şimdi saç 2 metre olmuş.
2 metre. Abi biliyor musun? 2 hafta sonra oluyor. Abi 2 hafta sonra aşıyorum.
Bibi var. Squeak var orada rozetleriyle beraber. Sen video geç, ben geliyorum.
Tamam. Telefonla belki almayı unutma.
Bir dakika. Sen bir
Tamam. Tamam gördüm. Dur biraz daha geçebilir misin?
dibine gir. Kontrol işte bu tipsiz suratıyla. Neyse sen izle. Şuraya bak ha. Çok tipsiz gözüküyorsun.
Ouch! What was that? I'm in the cone zone. You've been served.
Ali? Şey tipe bak ya. Çık neyse ha. Şeyimizden de Frank.
Customers.
Oğlum şu altlarındaki şey kan sandım.
Abi onlar kan değil lan onlar.
Geliyor, vurdu, pat.
La evde bir mi atıyor?
Atıyor la bakıyor.
Ha?
Seni arkadaşlar böyle bakıyor. Şöyle uzaktan gel baksana. Bravo neyse.
Hadi bak.
Prima punch! Punch, punch, punch!
Paça paç.
Wow.
Enerji. Bu sefer tek mi lan? Evet, tek hesaplaşma oynuyorlar.
Bak birisi yedi. Baba
Mortis mi?
Mortis. Bak.
Mortis herhalde.
Mortis lan. Bakmış lan.
Buraya yaşıyor lan.
Bakmış lan.
Bu baz değil, eş.
İşte.
Baz şu şey olan. Neydi onun ismi? Ne timsah gibi var ya işte.
Timsah mı? Lan timsah
Geliyor yok. Seni unutmadık inşallah Leon yener.
Leon. Leon.
No way.
Hadi.
Hadi hadi lan.
Ah be lan. What the fuck?
Invisibility.
Bak şimdi arkasına tutacağım.
Leon görünmez olsa eder ha. Geldi bizim Leon. Şimdi Leon onu inşallah eder. Abi ilk yeni karakter gelince hep yeniyorlar. Ama Meg yenecek. Meg.
Meg yener.
Meg.
Meg çünkü ultisi çok fena havada doluyor. Bu robot seni yenerse görürsün.
Meg yenecek.
Meg bak bak bak.
Ve
Meg ne yapıyor bak. 15 tane
aa 15 tane, bunun 4 tane zaten Meg'inki 0 olsa bile yener. Oo, yeni bir bölüm değil mi bu?
Evet.
Amca biri.
Anca bağlıyorum. Ben onun ismi anca bağlıyorum. Nasıl?
Uydurdum kanka.
Anca bağlı.
Geliyor bizim Kazım.
Çağrı geliyor.
Hem de Mamır.
Awfully sorry.
Abi sorry.
Görmedi.
I'm ready to serve.
Apeti dizisi.
Bak şimdi bir gelecek tabii.
Bitiyor.
Stay down!
Bak geldi.
You've been served.
Bari balonu içip de saldırsaydım belki de yenerdim.
Oğlum.
Kaçta yine öldürdü.
Buna geldi oğlum. Kankalarım çıkardı.
İşte sana bunun ismi Bas. Aa, işte bunun ismi Bas. Bunu taşıyor.
Kanka.
Ama işe içti şey neydi o enerjiyi içti ya, onun özelliği bitmedi mi hala? Şimdi bitti. Buraya yaşıyorum.
Yes.
VS Search vs Lola. Ay Allah.
Oh, look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Gördün mü? Boku yersin.
İşte böyle boku yersin.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir animasyonumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Bu seferki animasyonumuz kısa olacak.
Leave me alone.
Bazılarını siz izlemiş olabilirsiniz. İzlemeyenler için bu videoda çekiyorum. Ama isterseniz de izleyebilirsiniz.
Boring.
En iyisinde bunu bir şimdi yüzler
Bizim şey.
Colette.
I knew I could do it.
Nisa.
Gregory, Colette, Edgar.
Edgar yeniyor. Çünkü Edgar pat pat.
Çünkü savaşmıyorlar ki.
Biliyorum.
This is so unfair.
Herhalde bu Griffin geldiği gün animasyon yapmışlar.
Bakalım kim yeniyor.
Uf. 5 saniye içinde çadır hazırlayan Colette.
Ayı. Ayı.
Kusan lan. Edgar bile kusuyor kanka.
Edgar nefesini tutuyor.
Yani tırtıl gibi içine girmişsiniz. Bak onu eksik yapmamışlar, yastık koymamış. Bari yastık koy. O ne lan?
Ha, Edgar şeye.
Aa, Edgar'ın kostümünün şeyi.
Edgar şimdi kötü oluyor. Arkadaşlar.
Tamam o zaman bu Griffin geldiği gün değil.
I see you. This is so cool.
Şimdi Edgar bitti. Gidiyor bizim mülayim.
Bizim sülalemiz sülalemiz.
Şimdi gidiyor.
Kızımız bakın.
Oğlum daha bir dakika önce uyandı.
Aha gidiyor. Şimdi. Allah! Lan
Lan o ne ya?
ultisi yok mu lan? Bana. Bu da kötü Colette oynuyor.
I still love you.
Later that night.
Bir dakika, ne oldu Edgar'a?
Great, now everyone hates me. I O U. I could do this if I wanted to. I low-key want to win this game.
I can't take it
Hala
mü lan? Yok, kötü değil.
İyi tamam.
Bilmiyorum, belki kötülük de yapabilir. Bence gülüyor, hiç şey oldu. Evet arkadaşlar, animasyonumuz bitti. Hepinizi çok seviyorum.
Tamam.
Gördüğünüz gibi bir burada bir de burada videolarımız var. Tabii şu videolar değil, başka bir şey. Şimdi size çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.